Hepinize merhabalar. Bugün sıfırdan Roblox Studio'nun 11. bölümündeyiz. Döngüyü nasıl bozacağınızı göstereceğim şimdi. Geçelim videoya. Şimdi mesela ben şöyle yapayım. Bir script yapayım. Buna da ne diyeyim? While wait 01 do print loop devam ediyor. Bu devam ettikçe print loop devam ediyor diye printleyecek bize output'a. Sonra eğer biterse diye print loop bitti. Normalde bu şekil bu sonsuza kadar sürer. Ama bizim burada kullanacağımız break bu loop'u kıracak. Şimdi mesela ne yapalım? Şöyle bir şey yapabiliriz. Şuna bir tane value ekleyelim. Bool value, yani true false. Sonra gidelim. Diyelim ki if script nokta value eşittir false, pardon, true, then break. Şu print loop devam ediyor, devam edelim. Burada yaptığımız şey, eğer bunun içindeki value true ise bu while döngüsünü boz. Mesela deneyelim. Şuradan direkt server olarak başlatayım. Loop devam ediyor gördüğünüz gibi. Ben gidip bu value'yu şöyle yaparsam hala devam ediyor. Çünkü bekleyin. Bunun ismini bool yapalım. Biz sadece bunun kendisini aldık. Bunun value'sunu almadık. Bunun value'sunu almamız lazım. Yani değerini almamız lazım. Şimdi olacaktır. Böyle küçük hatalar her zaman sinir bozuyor maalesef. Loop devam ediyor. Tıkladım. Gördüğünüz gibi loop bitti. Şimdi bunu nasıl bir şey yapabiliriz? Bu bool'u mesela bir parçaya dokunduğumuzda bunu true yapabiliriz mesela. Öyle bir şey düşündüm şimdi. Şuraya bir part yapalım mesela. İçine bir script atalım. Önce şu bool value'yu bir şey yapalım. Bool diyelim. Script. Şöyle yapalım, daha rahat olur. Workspace script bool. Ondan sonra script parent touched dokunulduğunda function'a bağla bize.
Ve touched olanı, dokunanı al, bize değer olarak döndür. Ondan sonra bool nokta value eşittir true yap. Pardon, yanlış yap. Bak, loop bitti diyor çünkü arkadaşlar base plate değiyor buna. Şimdi bunun insan olup olmadığını bulmak için mesela sol kol değdiyse sonuçta ebeveyninin çocuğun humanoid olması lazım. Şimdi bizim her oyuncunun içinde humanoid var. Bu canımanı ayarlamak içindir. İşte koşu hızı falan. Bu humanoid insan veya NPC ise sonuçta canlı olduğunu gösterir. Yapacağım şey burada T parent find first child humanoid, şöyle diyelim, if then. Şimdi burada eğer humanoid değilse nil döndürecek bize. Nil. Nil ne diye soracaksanız yani belirsiz, boş. Nil diye tanımlıyoruz biz bunu. Eğer nil değilse bu if t parent find first child t humanoid'den, o zaman yapacağımız şey bool value eşittir true. Deneyelim. Evet, loop devam ediyor. Şimdi ben parça biraz uzakta kaldı. Gördüğünüz gibi devam ediyor, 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 ediyor. Dokundum. Loop bitti. Bunu mesela çok yerde kullanır mısınız bilmem ama bence önemli bir konu. Kısa kısa da bir video oldu. Anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.